Herkese merhaba. Bu videoda Excel'in en sık kullanılan ilk 10 kısa yolundan bahsetmek istiyorum. Eğer bu kısa yolları iyi tekrar edip kas hafızamıza yerleşmesini sağlarsak Excel'i kullanırken daha az yorulmuş olacağız. Daha rahat hareket etmiş olacağız. İlk kısa yolumuz kontrol ile beraber yön tuşları. Yön tuşlarına eğer teker teker basarsanız teker teker hücreler arasında gezebilirken kontrolle beraber yön tuşlarına bastığınızda bastığınız yönün en sonuncu hücresini otomatik olarak atlayabilirsiniz. Örneğin kontrolle beraber alt oka bastığımda hücrenin bulunduğum sütunun hücrelerinin en sonuna, sağ yön tuşuna bastığımda bulunduğum satırın en sağına, yukarıya bastığımda en yukarıya şeklinde hareket edebiliyorum. Genel olarak tuşları düşünürken kontrolün çoklu işlem yapmayı sağladığını düşünebilirsiniz. Biraz daha kolay olacaktır aklınızda tutmanız. Kontrol hücreler arasında en sonlara gitmemizi sağlarken giderken aynı zamanda seçim de yapmak istiyorsak araya bir de Shift tuşunu katmalıyız. Shift tuşu yine tek başına kullanıldığında şöyle satır satır seçmemizi sağlarken kontrol ile birlikte Kontrol Shift ve yön tuşlarına basarsak ki örneğin şu an alt oka bastım. Bulunduğum yerden itibaren en alta kadar seçmiş olurum. Tekrardan B1 hücresine geri döndüm. Şöyle aralara gidiyorum. Bulunduğum yerden en sağa kadar seçmek istiyorsam Ctrl Shift ve sağ ok tuşuna basıyorum. Shift tek tek seçmemizi sağladığı için elimizi kontrolden kaldırıp Shift tuşuyla yön tuşlarına basmaya devam edersek bakın gördüğünüz gibi satır satır seçme devam ediyor. En sona kadar tekrar seçmek istiyorsam kontrol tekrar devreye giriyor. Ctrl Shift ve yön tuşuna basarak en sona kadar gidebiliyorum. Bu şekilde mouse'u kullanmadan bulunduğunuz yerden hızlıca seçimler yapabilirsiniz. Gelelim üçüncü kısa yol tuşumuza ki çok kolay, çoğunlukla biliyor. All anlamında Ctrl A tuşuna basarsanız eğer verilerinizin tamamını seçmiş olursunuz. Bu konuları işlerken şunlara dikkat etmek gerekir. Eğer boş bir satır varsa her zaman burası ayrı bir veri grubu olarak kabul edilir. Eğer verileriniz bir tablo değilse. Yani eğer ben şuradayken Ctrl A'ya basarsam seçeceği alan boşluğa kadarki alandır. Buna dikkat etmek lazım. Verilerimizin arasında gereksiz boşluklar varsa kurtulmamız lazım. Devam edelim. Klavyeden Fn F2 tuşuna basarsanız hücrelerinizin bakın içine kolaylıkla girebilirsiniz. Çift tıklamaya uğraşmak zorunda kalmazsınız. Her zaman Fn tuşlarıyla beraber değildir. Direkt F2 ile de girebilirsiniz. Şimdi I Love Power BI ve bicastle TR Instagram hesaplarında da sorduğumuz ve çoğu kişinin yanlış cevapladığı 3 kısa yolumuza geliyoruz. Bunlar Shift Enter, Ctrl Enter ve Alt Enter. Evet, çok benziyor ama kullandıkça alışacaksınız.
İlk önce Shift Enter ile başlayalım. Farz edelim ki veri girişi yapıyorsunuz. Şuradaki rakamları düzeltiyorsunuz. Buraya veri girdikten sonra üst satıra geçmek için ne yaparsınız? Normalde çoğu kişi önce Enter'a basar, sonra iki tane yukarıya gider. Enter bulunduğunuz hücreyi aşağıya doğru kapatırken, bakın tekrar hücrenin içerisine girdim. Çıkmak için Shift Enter'a basarsanız eğer hücrenin üstüne doğru çıkmış olursunuz. Shift Enter üst satıra çıkmış oluyor. Peki Ctrl Enter nedir? Ctrl Enter bambaşka bir şey. Farz edelim ki bir dokümanda belirli yerlere aynı şeyi yazmanız gerekiyor. Klavyeden Ctrl tuşuna basarak bu seçtiğiniz alanların en sonuncusundayken, örneğin şirket adını yazmanız gerekiyorsa, yazdıktan sonra Enter'a basarsanız bulunduğunuz hücre kapanır sadece. Eğer klavyeden önce kontrolü basıp sonra Enter'a basarsanız seçtiğiniz her yere yazdığınız yazı yapışmış olur. Ctrl Enter bu işe yarıyordu. Peki Alt Enter ne işe yarıyor? Eğer bir hücrenin içerisine birden fazla değer girmek istiyorsak, örneğin star alt tuşuyla beraber Enter'a bastım. Star 2, tekrar alt tuşuyla beraber Enter'a bastım ve star 3 yazdım. Son olarak hücreyi kapatmak için Enter'a bastığımda yazdığım her şeyin şurada görüldüğü gibi tek bir hücre içerisinde yazıldığını görmüş olduk. Dolayısıyla Alt Enter aynı hücre içerisinde satırları oluşturmamızı sağlıyor. Ctrl Enter seçili hücrelere yazdığımız yazının yapışmasını sağlıyor. Shift Enter, Enter gibi ama alta değil yukarıya çıkmamızı sağlıyor. Eğer veri girişi yaparken alt tuşuyla beraber aşağı ok tuşuna, aşağı yön tuşuna basarsanız bu sütunda daha önce girilmiş olan verilerin eşsiz yani unique hallerinden birer tane görüp seçip veri girişinin hızlıca yapılmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Alt tuşuyla beraber alt ok tuşuna bastım. Verilerimin içinden birini seçtim ve Enter'a bastım. Devam edelim. Son kısa yol tuşumuz. Yine çok sık sorulanlardan bir tanesi. Sayfalar arası geçiş yapmak istersek. Klavyeden kontrolle beraber Page Up ve Page Down tuşlarına basarsanız sayfalarınızın arasında geçiş yapabilirsiniz. İlk 10 kısa yolumuzu tamamladık. Bir 10 kısa yol daha var. Yine bilmemiz gereken, bize gerçekten hız katacak olan. Onları da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ve bizim yeni videolar çekmemiz için destekliyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. I Love Power BI ve bicastle TR Instagram hesaplarındaki paylaşımlarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.